Bu dersimizde modern arayüzdeki Internet Explorer on versiyonunun genel kullanımını inceleyeceğiz. Öncelikle Internet Explorer'ı tekrar açalım. Varsayılan olarak kendisi belli bir adresi burada kullanabiliyor. Adres çubuğunu en alt bölüme aldılar. Diğer taraf menüler, yani tab sekmeleri de üst bölümde bulunuyor. Birazdan bu bölümlere değineceğiz. Öncelikle direkt adresi yazabilirsiniz veya Oxo Training gibi arama işlemlerini yapmanız mümkün olacak. Size direkt olarak Bing içerisinden varsayılan olarak arama işleminin sonucunu döndürecek ve aradıktan sonra direkt oxotraining nokta com'u listeler içerisinde görebilecek. Bunun dışında bir önceki ekrana gelebilmek için hemen ekranın en sol bölümdeki back butonunu kullanabilirsiniz. Geri butonunu kullanmanız mümkün. Diğer taraftan sayfa içerisinde refreshleme yapacaksanız hemen tabii git butonunu tekrar kullanalım. Refreshleme yapacaksanız hemen refresh butonunu kullanarak sayfanın yeniden yüklenmesini sağlayabilirsiniz. Eğer isterseniz hemen yan bölümünde bulunan siteyi sabitleyebilirsiniz. Kliklediğimizde başlangıç ekranına sabitleyebiliriz veya sık kullanılanlara ilgili sayfayı eklememiz mümkün olacaktır. Başlangıç ekranına sabitledikten sonra başlangıç ekranında görünecek olan bir ismini belirtip direkt olarak başlangıç ekranına sabitleyebiliriz. X'de kapattıktan sonra farklı bir e, işlemi yapabiliriz. Sayfalar arası gezinti yapalım. Örneğin ürünler kısmına e, farklı bir linke klikleyelim. Bu linke klikledikten sonra adres çubuğu içerisinde ileri ve geri işlemlerini kullanabiliriz. Fakat adres çubuğuna gördüğünüz gibi ulaşamıyoruz. Yani browser tamamen full screen çalışıyor. Sadece scroll bar'ı yan tarafta görebiliyoruz. İleri için kullanacağımız yöntem hemen e, sağ bölümde bir sonraki ekran ve hemen bir önceki ekran, tekrar bir önceki ekran gibi işlemlerimizi yapmamız mümkün olacak. Diğer taraftan adres çubuğuna ulaşabilmek için ekranda sağ klik yaptığımızda, linkin olmadığı bir yerde sağ klik yaptığımızda gördüğünüz gibi ilgili olan menüleri tekrar açacak. Bu şekilde ileri geri işlemlerini rahatlıkla yapabiliriz. En sağ bölümde ileri, en sol bölümde de geri işlemlerini bulmamız mümkün olacak. Refresh butonumuz ve pinleme için, e, eklemek için e, kullanacağımız, sabitlemek için kullanacağımız butonlarımız da ekranda gördüğünüz gibi yerleşim şeklinde bulunuyor. Adres çubuğuna girdiğiniz andan itibaren sık kullanılanlar, yani sık kullanılanlara eklediğimiz değil, sık kullanılanlar bölümünün en çok girdiğimiz adresleri ot varsayılan olarak kendisi belli bir listeye atacak ve bu liste içerisinde biz direkt olarak seçim yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Adres çubuğunu seçtiğimiz andan itibaren ileri tuşuna bastıktan sonra veya Enter'a bastıktan sonra ilgili web sayfasını tekrar yükleyebilir ve gitmek işlemini yapma, yapabiliriz.